İşletmelerin başarısı, sadece ürün kalitesine veya pazarlama stratejilerine bağlı değildir. Aynı zamanda, işletmenin en değerli varlığı olan insan kaynaklarının etkin bir şekilde yönetilmesine de bağlıdır. İşletmelerin insan kaynaklarını yönetme süreci, insan kaynakları yönetimi, H R M olarak bilinir. Bu videoda, insan kaynakları yönetiminin ne olduğunu, neden girişimciler için önemli olduğunu ve uygulanma sürecini ele alacağız. İnsan Kaynakları Yönetimi nedir? İnsan Kaynakları Yönetimi, H R M, bir işletmedeki insan kaynaklarının etkin bir şekilde yönetilmesini sağlayan bir yönetim disiplinidir. İşe alım, eğitim, performans yönetimi, işçi ilişkileri, ücretlendirme ve diğer insan kaynakları ile ilgili süreçleri içerir. İnsan kaynakları yönetiminin ortaya çıkışı ve altyapısı. H R M kavramı, endüstriyel devrimden sonra işletmelerin iş gücü yönetimine daha fazla önem vermeleriyle gelişti. İnsan kaynakları departmanları, çalışanların işe alınması, eğitilmesi, motive edilmesi ve işten ayrılmaları gibi süreçleri yönetmekte görevlidir. İnsan kaynakları yönetiminin uygulanması ve önemi. Doğru kişileri işe alma, işletmelerin başarısı, doğru yeteneklere sahip doğru kişileri işe almakla başlar. H R M, işe alım sürecinde uygun adayları belirlemek ve işe almak için stratejiler geliştirir. Çalışan gelişimi ve motivasyonu, işletmeler, çalışanların yeteneklerini geliştirmek ve motive etmek için sürekli olarak eğitim ve gelişim fırsatları sağlamalıdır. H R M, bu süreci yönetir ve çalışanların işletmeye bağlılığını artırır. dört. Girişimciler için neden önemlidir? Küçük işletmeler için rekabet avantajı, girişimciler için doğru insan kaynağı yönetimi rekabet avantajı sağlayabilir. Küçük işletmelerin büyük rekabetçi şirketlere karşı rekabet edebilmesi için doğru yetenekleri çekip elde etmek önemlidir. Sürdürülebilir büyüme, işletmeler büyüdükçe insan kaynakları yönetimi daha karmaşık hale gelir. Doğru H R M stratejileri, işletmenin sürdürülebilir büyümesini destekler ve personel yönetimiyle ilgili sorunları minimize eder. C. İnsan kaynakları yönetimi ve diğer kavramlarla ilişkisi. Liderlik, iyi bir lider, işletmenin insan kaynaklarını etkin bir şekilde yönetmeye yardımcı olur. İnsan kaynakları yönetimi, liderlerin çalışanları motive etme ve yönlendirme yeteneklerini geliştirmesine katkıda bulunur. İşletme stratejisi, H R M, işletme stratejisiyle doğrudan ilişkilidir. İşletmenin hedeflerine ulaşmasını sağlayacak insan kaynakları stratejileri geliştirmek, işletmenin başarısını artırır. Sonuç: İnsan kaynakları yönetimi, işletmelerin en değerli varlığı olan insan kaynaklarını etkin bir şekilde yönetmelerine yardımcı olan önemli bir disiplindir.
Girişimciler, doğru insan kaynakları stratejileri oluşturarak ve uygulayarak işletmelerini büyütebilir ve sürdürülebilir başarı elde edebilirler.